Adıyaman'da hava sıcaklıklarının artış göstermesiyle birlikte vatandaşlar parklara ve bahçelere akın etti. Adıyaman merkezde hava sıcaklığı mevsim normallerinin üzerinde seyretmeye başlarken vatandaşlar sıcak havadan korunmak için parklara akın etti. Demokrasi Parkı'na akın eden vatandaşlar gölge ve serin alanlarda çimenlerin üzerine uzandı. Soğuk içecek içerek serinlemeye çalıştı. Öte yandan Meteoroloji Bölge Müdürlüğü ise Adıyaman, Malatya, Elazığ, Tunceli, Bingöl için aşırı sıcaklık uyarısında bulundu. Yetkililer ise sıcaklıkların artması beklendiğini aktardı.